Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Videomuzun hemen başında biraz önce biten ve Trabzonspor'un dört sıfır kazandığı hazırlık müsabakasının kısa bir değerlendirmesi yapacağız. Ardından da transferle ilgili ki güzel gelişmeler var. O, o haberleri, o detayları sizlere aktarıp videomuzu noktalamayı planlıyoruz. Trabzonspor üçüncü hazırlık müsabakasında İran takımı Zob Ahan'la karşı karşıya geldi. İran Ligi'ni geçtiğimiz sezon altıncı sırada tamamlayan bir takım. Ama şunu söyleyeyim, hani Trabzonspor'u hiç zorlamadı desek daha yerinde olur. Trabzonspor ilk yarıda bir gol buldu. Biraz daha ikinci yarıda gol yollarında etki anlamında daha iyiydi. Çünkü ilk yarıda bir, ikinci yarıda üç gol atarak toplamda dört gol kaydetti. Trabzonspor'un gollerini Sikan, Mustafa İskelleski bana göre çok da güzel bir gol attı. Felipe Augusto, dördüncü golde Boran Başkan'dan geldi. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Trabzonspor'da tabii yoğun bir tempo hazırlık müsabakaları var. Bir taraftan da yoğun antrenmanlar yapılırken hani bu tür maçlarda oyuncularla ilgili olarak böyle çok net, belirleyici, keskin ifadeler kullanmamak daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü niye? İlk yarı farklı bir on bir, ikinci yarı sadece yeni transfer Felipe Augusto doksan dakika sahada kaldı. Diğer oyuncuların tamamının değiştiği bir dönem olduğunu sizlere söyleyelim. O yüzden öne çıkan isimler kimdi? Trabzonspor ne yapmaya çalıştı? Bunu da net bir tavırla söyleyebilmek adına biraz Trabzonspor'u zorlayan bir ekip olması gerekirdi. Bugün e, özellikle İran temsilcisi kaleyi tutan tek bir şutu bile yoktu. Yani birkaç tane şöyle cılız atak, uzaktan bir şut denemesi yaptı ama kaleyi bulan bir e, şey yoktu. Trabzonspor maça hızlı başladı. Ön alan baskısını iyi yapmaya çalıştı. İşte orada Folcarelli'nin bir kaptığı topla beraber Sikan'a verdiği sol tarafta güzel bir pas. O da düzgün bir vuruşta takımı öne geçiren golü attı. İlk yarıda daha çok pozisyon bulabilir miydi Trabzonspor? Bulabilirdi ama dediğim gibi biraz yorgunluk var. Çünkü antrenman programları devam ediyor. Artı sıcak var. Hani belki biraz Erzurum tabii ki diğer bölgelere göre akşam saatlerinde biraz daha serin oluyor ama yoğun tempoda bir antrenmandan çıkıp bir de sakat oyuncular da vardı. Onuachu yoktu, Zubkov yoktu, e, Onur Alp yoktu, e, yine Ali Şahin yoktu. Şöyle hatırladıklarım bir aklıma gelsin. Baniya yoktu. Hani sakat olan oyuncuların da yaklaşık bir altı yedi tane oyuncu sakatlıklarından dolayı bu müsabakada, bu hazırlık müsabakasında forma şansı giyemediler. Dediğim gibi ilk yarı Trabzonspor üçüncü bölgeye topu taşımakta biraz zorlandı. Aslında rakip Birinci, ikinci bölgeyi iyi kullandı ama üçüncü bölgede çok fazla gelmedi. Biraz dediğim gibi ön alan baskısını Trabzonspor ilk yarı itibariyle iyi yaptı. Ama skor anlamında baktığımız zaman goller daha çok ikinci yarıda geldi. Tabii ilk yarı bir sıfır önde kapatınca ikinci yarı itibariyle yavaş yavaş değişiklikler başladı. Bir tek dediğim gibi biraz önce Felipe Augusto'yu doksan dakika sahada tuttu. Burada önemli olan şu, ciddi bir sakatlık vermemek önemliydi arkadaşlar. İkinci yarı özellikle altmış yedinci dakikadan sonra e, bütün genç oyuncular, Salih olsun, Taha Emre olsun, Arda olsun, Boran olsun, hani e, kaleye de biliyorsunuz e, Ahmet Doğan e, Yıldırım geçti. Hani o pencereden de baktığımız zaman aslında genç oyuncuların da çok sırıtmadığını görüyoruz. Bunlar güzel. E, Salih bugün gerçek olan mevkiinde oynadı. Orta sahada oynadı. Ben beğendim Salih'i. Taha'nın bir hatası vardı, Taha Emre. Topla çıkmak isterken hiç gereksiz bir e, çalım atayım derken orada rakip topu kaptı ama iyi kullanamadı. E, rakibin şutunda top dışarı çıktı. Hani tabii ki bunlar çok önemli şeyler mi? Değil. Çok takılmak mı lazım? Asla. İnsanlar hata yapa yapa doğruyu bulacaklar ama dediğim gibi orada son adamken hani o çalıma bence gerek yoktu. Paslaşmayla beraber e, kendi ceza alanımızın içinden çıkmak daha doğru bir davranış olurdu diye arkadaşlar e, düşünüyorum. Dediğim gibi bu maç bir ölçü değil. İlk maçımızı berabere tamamladık. Tesislerde oynamıştık Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde. İkinci e, hazırlık maçımızı üç iki kaybettik. Üçüncü hazırlık maçımızı dört sıfır gibi farklı bir skorla kazandık. Ama dediğim gibi aa Trabzon dört attı, helal olsun, çok iyi, ligi hazırız falan demeyelim arkadaşlar. Daha transferler var. Bu takımdan ayrılacak isimler var. E, onu da söyleyelim. Bu maç özelinde dediğim gibi herkes zaten maçı e, ekranlardan e, izlediler. Ama burada dediğim gibi biraz daha dişli bir takım olsaydı belki Trabzonspor'un farklı özellikleri de ortaya çıkabilirdi. Çünkü neden? Karşı tarafta çok fazla etki yapamayan, baskı kuramayan, üçüncü bölgeye topu taşıyamayan bir rakip olunca oyuncu da biraz gevşiyor. Hani o beklediğimiz bu maçlarda özellikle kıran kırana bir e, ortamdan ziyade burada da oyuncu karşı tarafta direnç göremeyince biraz kendini salıyor. Biraz kendini bırakıyor arkadaşlar. E, ama dediğim gibi sakatlık olmaması, dört sıfır gibi net bir skor önemli. Ama beni en çok sevindiren ikinci yarıdaki genç oyuncuların kadroya girdikten sonra e, çok fazla sırıtmaması, gayret etmesi, yani abilerinin en azından eksiğini kapatma noktasında gayret etmeleri güzeldi. E, Trabzonspor'da tabii ki zamanla bir birçok şey arkadaşlar oturacak. Felipe Augusto e, ilk yarıda net bir pozisyon yakaladı ama sağ ayağına geldi. Onu çok iyi e, kullanamadı.
Ama ikinci yarıda gerçek ayak, yani gerçek ayaktan dedim daha iyi kullandığı ki ben daha önce de söyledim transferi döneminde sol ayağı daha etkili. Sol ayağında güzel bir to- top aldı. İyi de bir düzgün bir vuruşla da e, en azından bu karşılaşmada gol atması bir santrafor oyuncusu için önemli. Şu notu da vereyim sizlere. Özellikle oyuncu geldiği zaman şu söylendi. Çift santrafor deneyecek mi Onuachu'yla ya da acaba solda mı deneyecek dedi ama solda oynatmadı şeyi. Demek ki sol tarafa düşünülen bir isim değil ama çift santrafor kaç maçta oynarız? Onuachu'nun yokluğunda tabii ki ona ihtiyaç olacaktır diye tahmin ediyorum. E, solda işte birazdan o transferleri konuşacağız ama en azından şimdilik e, oranın gerçek adamı olmasa da Sikan var. E, bakalım e, önümüzdeki hazırlık müsabakalarında neler olacak hep birlikte arkadaşlar göreceğiz. Bu arada taraftarla buluşmaları yirmi iki yirmi beş Temmuz iki kez daha Erzurum'da olacak. Bunlar güzel şeyler ama sadece kamp dönemlerinde değil, gurbetçilerin de yoğun olduğu Trabzon'da da belli aralıklarla antrenman on on beş dakikalık dilimler arkadaşlar taraftar açılmalı. Futbolcular taraftarla kucaklaşmalı. İnanın o tribünlerdeki coşku antrenmanda bile oyunculara artı noktada yansıyacaktır diye düşünüyorum. E, maç özelinde konuşacaklarımız arkadaşlar bu kadar diyelim. Siz tabii ki görüşlerinizi yazın. Ben çok detaya da girmek istemedim. Futbolcu olarak hani tek tek analiz etme noktasında. Çünkü dedim ya, karşı tarafta bizi zorlayacak bir rakip yoktu. Kaleyi şut, e, bulan, kaleyi tutan tek bir şutu dahi yoktu arkadaşlar. O yüzden biz burada noktayı koyup hemen transferle ilgili diğer detaylarımıza e, geçelim arkadaşlar. Trabzonspor'da e, bir önceki videoda bahsettik. Bir transfer resmen bitti. Oyuncu yarın akşam e, saat altı sularında Trabzon'da olması bekleniyor. Özel uçakla direkt e, İspanya'dan Trabzon'a geleceğini sizlere söyleyelim. Akşam gelir. Muhtemelen oyuncu ertesi günü, yani bir sonraki gün salı günü sağlık kontrolünden geçer. Ama belki hastane şeydir, e, doktorlar tutulur. Akşam da sağlık kontrolünden geçilebilir. Ha, burada önemli olan bir an önce kampa gitmesi. E, sekiz numara transferi Trabzonspor bitirdi dedik. Saul Niguez Trabzonspor'un kadroya kattığı dördüncü transferi oldu arkadaşlar. Çok uzun uğraşlar sonunda sekiz numara anlamında söylüyorum. Hani Sague, e, Saul Niguez şöyle bir on on beş gündür Trabzonspor'un gündemini meşgul eden bir isimdi ama bizim iki üç yıldan beri özellikle Marek Hamšík gittikten sonra arayıp da e, bir türlü bulamadığımız, gelsin dediğimiz isimlerden bir tanesiydi. Açığı nasıl kapatacak göreceğiz. Yorumlara baktım şöyle arkadaşlar. Transferi duyurduğumuz videonun e, yorumlarına. Ya sevinenler çok ama tedirgin olanlar da var. Neden? İşte bazı yaşadığı sakatlıklar artı son iki yüz sezonunda ciddi bir düşüş yaşaması. Acaba gerçekten bizim aradığımız isim bu mu? Bir de arkadaşlar dört yıllık bir kontrat olunca ya tutmazsa biz bu oyuncudan bu kez nasıl kurtulacağız düşüncesi bazı taraftarlarımız aldı. Haklılar da. Neden haklılar arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Transfer bir risktir.
Alırsınız, çok iyi bir oyuncu tutmaz. Vasat bir oyuncu alırsınız, havasını bulur, iyi bir performans sergiler. Evet, ciddi bir performans düşüklüğü var mıydı Salu'da? Vardı arkadaşlar ama yani kendini bulursa eski gücüne gidebilir. Hani otuz dört otuz beş yaşında değil, daha otuz yaşında. dört yıllık kontrat, hani şu pencereden bakıldığı zaman tutarsa iyi. sekiz aramayacağız birkaç yıl en azından. Ama ya tutmazsa nasıl çıkacağız? E, taraftar nezdinde bu endişeyi de ben bugünkü son çektiğim transfer duyurduğumuz videonun altında gördüm arkadaşlar. Ama bundan sonra dediğimiz gibi inşallah başarılı olur. Biz başarılı bir e, Salu'yu konuşmak istiyoruz. E, aksi takdirde düşünmek bile istemiyoruz arkadaşlar ama inşallah dediğimiz gibi olumlu katkılar sunar. Bu transfer tamamen bitti. Islak imza oyuncunun önüne gitti. Kontratı imzaladı. dört yıllık bir anlaşma. Muhtemelen alacağı ücret üç buçuk milyon euro civarı bekleniyor. Ha, bu biraz fazla da olabilir. Çünkü hani e, imza paraları bazen farklı, işte bonuslarla birlikte oyuncunun önüne sürülebilir. Oyuncu dediğim gibi kulübüyle yaptığı son görüşmede bonservisini aldı. Trabzonspor zaten her konuda oyuncuyla anlaştığını sizlere söylemiştik. Biraz kafamızı İspanya'da son birkaç gündür çıkan haberler karıştırmış olsa da sabah çektiğim videoda dedim ki burada bir kıpırdanma bekliyorum ben. Bizim için önemli olan başkanın söylemleri dedik ve birkaç saat sonra da arkadaşlar transfer resmi olarak duyuruldu. Dediğim gibi yarın saat akşam altı sularında oyuncu direkt İspanya'dan Trabzon'a gelecek. Sağlık kontrolünün ardından da oyuncuyu dört gözle bekleyen Fatih Tekke'nin kampı olan Erzurum kampına e, oyuncunun, İspanyol orta saha oyuncusunun e, gideceğini sizlere söyleyelim. Lütfen görüşlerinizi arkadaşlar bizlerle birlikte paylaşın. Gelelim diğer bir transfer. Evet, dördüncü transfer geldi. Şu ana kadar iki forvet, bir orta saha, bir tane de sağ bek transferi yaptık ama daha Trabzonspor'un önünde bir on numara, bir sol kenar, bir stoper daha var. Yani üç tane transferi daha Trabzonspor bitirmek istiyor. Ama bunlardan özellikle arkadaşlar şunu söyle. Hatta üç değil dört tane transfer var. Onu da söyleyeyim sizlere. Çünkü bir haftadır çok önemli yoğun bir e, transfer görüşmesinin olduğunu sizlere söyleyelim. Birazdan bu isimleri aktaracağız. Ama iki isim öne çıkıyor ki arkadaşlar bu iki ismi Trabzonspor bitirmekte yoğun bir çaba sarf ediyor. Aslında bir tanesinde, yani Puertas transferinde belli bir noktaya geldi ama ikinci transferde belki de dört beş günden beri çok yoğun bir mesainin harcandığını sizlere söyleyelim. Biz Boga'yı artı Voh'u biraz daha bekleyeceğiz. Çünkü iki oyuncu da henüz gitmedi. İşte İngiltere'den teklifler deniliyordu. Bugün söyledim. Yarın muhtemelen bir Voh'la ilgili bir çıkış bekliyoruz. Bir son kez oyuncunun maaşıyla alakalı biraz daha dikkatini çekebilmek adına bir maaş e, artışıyla beraber Trabzonspor yeniden oyuncuyla görüşecek, menajeriyle görüşecek. Boga konusunda da son bir hamle daha yapabilir. Nice kulübünün biraz daha dikkatini çekebilmek adına e, bonservisi biraz daha yükseltip yeni bir teklif yapabilir. Ama dediğim gibi bu iki transferden ziyade bitme eğilimi içinde olan iki tane transfer var arkadaşlar.
Puertas diğer bir isim de arkadaşlar. Şimdi isim telaffuzları çok farklı. Benjamin, ben ilk başta Bukari demiştim. Birçoğunuz arkadaşlar bana yazdı. Abi Buşari diye okunuyor dedi. Bugün mesela e, maçı izlerken Erdoğan Arıkan'ın anlatımında o da Bukari dedi. Demek ki ben herhalde doğru dedim, bilmiyorum. İsimlere çok takılmayın. Bakın arkadaşlar. Önemli olan geldiler mi geldiler ya da ne oluyor ne bitiyor ona bakmak lazım. Bukari desek ne olur? Buşari desek ne olur? Ha geldikten sonra zaten ya e, oyuncuya sorulur bu diye tahmin ediyorum. Eğer gelirse tabii e, sorulur ya da maç anlatımlarında daha da dikkatli oluruz diye düşünüyorum ben. Ben yine Bukari diyeyim arkadaşlar. Şu anda bitmeye en yakın transfer arkadaşlar. beşinci transfer Bukari. Bakın yine söyledim. sekiz numara ve on numaradan bağımsız olarak altı sekiz oynayabilen Saint-Étienne kulübünün formasını giyen yirmi üç yaşındaki Faslı oyuncuyla Trabzonspor ciddi anlamda ilgileniyor. Oyuncu bazlı hiçbir problem yok arkadaşlar. Olmaz niye? Vergiyi kulüp ödediği için Trabzonspor birçok yabancı oyuncu için cennet. Ekonomik anlamda cennet. Yani buraya gelmek isteyen, buraya karşı ön yargılı olmayan birinin gelmeme ihtimali çok zayıf. Ama burada bazen kulüplerle ilgili problemler yaşadığımızı sizlere söyleyelim. Beşinci transfer, en yakın transfer dediğimiz oyuncu için Trabzonspor'un üç milyon euroluk bir teklif yaptığını söyledik. Kıran kırana bir pazarlık devam ediyor. Onların beş milyon euroluk ilk etapta bir beklentisi var. Onlarda da biraz bir esneme var çünkü oyuncu ayrılmak istiyor. Saint-Étienne küme düştüğü için arkadaşlar Faslı oyuncu ben ayrılmak istiyorum dedi. Haliyle Trabzonspor devreye girdi. Bu transferin de çok kısa süre içerisinde bakın bitme eğiliminde olduğunu söyleyelim. Muhtemelen beşinci transfer Benjamin Bokari. yirmi üç yaşındaki Faslı oyuncunun olma ihtimali çok yüksek olduğunu söyleyelim. on numara transferinde de Trabzonspor çok fazla mesafe almıştı. Bu kez arkadaşlar biraz daha Arabistan kulübüne baskı kurarak bu transferin hani belli oranda anlaşılan transferin artık sonuçlanmasını beklediğini söyleyelim. Hani biz tamam e, Otavi'yi alacak mı almayacak mı arkadaşlar, inanın biz kendi ligimizi, kendi Trabzonspor'u bıraktık. Arap piyasasını araştırmaya başladık. Bir, e, Arabistan Yatırım Fonu Muhammed Şam ve işte bu e, transfere e, özellikle Puertas transferine ne zaman onay verecek? İşte onlar Alkadiyaş Kulübü Otavi'yi alacak mı? Ya da hangi on numara alacak? Bakın aslında bizi ilgilendirmeyen bir boyut ama bizi ilgilendirmeye başladı ki biz işi gücü bıraktık on numara gelecek diye Arabistan Ligi'ni bile artık arkadaşlar analiz eder hale geldik. İnşallah bu iki transferde kısa süre içerisinde biter diye düşünüyorum. Çünkü hani çok böyle aman aman bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çünkü aldığım bilgi özellikle Bokari transferinde makasın çok daraldı. Her an bitebilecek bir transfer olduğunu sizlere söyleyelim. Bakmışız ki yarın Bokari transferi açıklanırsa ben şaşırmam arkadaşlar. Oyuncu tamam, kulüple de arada çok kısa bir e, fark olduğunu sizlere söyleyelim. Bugün yarın yapılan gelişmelerle, görüşmelerle beraber bu transfer bitebilir. Artı Puertas konusunda da yoğun baskıları Trabzonspor sürdürüp Alkadiyaş kulübünü Anlaştığı şartlarda oyuncuyu vermesi noktasında da ikna etmeye çalışacağını sizlere söyleyelim. İki transfer için biraz daha bekleyeceğiz. Kim için? Boga ve Voh için diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.